Eşarpların zarafeti ve kullanımı. Eşarplar, bir kombini tamamlayan ve zarif bir hava katan çok yönlü aksesuarlardır. Hem pratik hem de şık olan eşarplar, farklı şekillerde bağlanabilir ve çeşitli stillerde kullanılabilir. İster boynunuza dolayın, ister saçınıza bağlayın, ister çantanıza ekleyin, eşarplar tarzınıza kişisel bir dokunuş katmanın mükemmel bir yoludur. Eşarplar, zarafetin ve şıklığın sembolüdür. Bir kombini tamamlayan ince bir detay olarak kullanıldığında anında sofistike bir hava katarlar. Bir eşarp seçimi, tarzınızı ve kişiliğinizi yansıtabilir ve her görünümü daha çarpıcı hale getirebilir. Örnek marka ve tasarımcılar. Hermes, eşarp tasarımlarıyla ünlü bir Fransız moda evi olarak bilinir. Onların ikonik eşarpları, yüksek kaliteli ipek ve benzersiz desenlerle tanınır. Gucci'nin eşarp koleksiyonları, markanın cesur ve dikkat çekici estetiğini yansıtan renkli desenlerle doludur. Her biri markanın imzası olan Gucci logosu veya desenlerle süslenmiştir. Burberry, klasik İngiliz tarzını modern dokunuşlarla birleştiren eşarp koleksiyonları sunar. Çizgili desenleri ve markanın ikonik tartan deseniyle tanınır. Stil ipuçları ve kombinler. Boyun eşarbı, bir bluz veya gömlek üzerine bağlanan bir boyun eşarbı, zarif bir hava katar ve sadece birkaç saniye içinde görünümü tamamlar. Baş eşarbı, saçınıza renkli bir baş eşarbı bağlamak, bohem bir görünüm sağlar ve herhangi bir kıyafete anında biraz karakter katar. Çanta aksesuarı, bir çantanın sapına veya saplarına bir eşarp eklemek, sıradan bir çantayı anında daha şık ve dikkat çekici hale getirebilir. Eşarplar, tarzınızı tamamlayan ve her görünümü daha çekici hale getiren çok yönlü aksesuarlardır. Marka ve tasarımcıların çeşitli eşarp koleksiyonları arasında gezinirken, kendi tarzınıza ve kişiliğinize en uygun olanı bulmak için cesur olun ve denemekten çekinmeyin.